Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Özellikle bu akşam bazı önemli kararlar çıkabilir. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız, yorumlarımızı yapmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak X R P'deki genel tablodan başlayalım. Görebileceğiniz üzere son yirmi dört saat içerisinde yüzde bir nokta on altılık düşüş görüyoruz. Tabi burada Bitcoin'deki çekilmenin de önemli oranda etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Görebileceğiniz üzere Bitcoin'de de yüzde üç seviyelerinde bir çekilme görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz bir hafta içerisinde Bitcoin'de çok fazla volatil hareketler gördük. E, şöyle mesela bakalım. E, altmış sekiz bin dolar, altmış dokuz bin, yetmiş bin dolar derken Bitcoin yetmiş bir bin dolarlardan çok sert düşüşler yaşayarak önce altmış yedi bin lira, sonrasında da altmış bin, altmış bin sekiz yüz dolar seviyelerine kadar düşüşler yaşamıştı ve bu da altcoin'leri neredeyse ezip geçti. Ee, pek çok altcoin'in çok sert düşüşler yaşadığını gördük. X R P'de ne yazık ki onlardan bir tanesi oldu. Şöyle grafiğimize geçecek olursak yine Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte Bitcoin'de ufak da olsa bir çekilme görüyoruz. Ee, burada tehlikeli bölge bizim biliyorsunuz altmış dört bin sekiz yüz seviyelerinden başlayan bir, e, bölgemiz. Bu seviyelerin altına kırdığı için biraz daha artık, e, kritik bölgelerdeyiz. Buraların tekrardan üzerine çıkmamız gerekiyor. Tekrardan güzel yükselişler görebilmemiz için. Aksi takdirde e, burada altmış bin sekiz yüz dolar seviyeleri, belki elli sekiz bin altı yüz dolar seviyeleri yine önemli destek noktaları olabilir. Yukarılarda altmış altı bin üç yüz seksenler yine bizler için önemli direnç bölgesi, altmış dokuz bin dolar seviyeleri ve yetmiş bir bin üç yüz elli ve yetmiş üç bin sekiz yüz dolar seviyeleri Bitcoin için önemli direnç bölgeleri olabilir. X R P'ye geçelim. X R P'nin de yine grafiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Her ne kadar şu anda e, altcoin'lerin pek çoğunun aslında Bitcoin'le paralel bir ilerleyiş içerisinde olduğunu söylesek de e, burada yine dire-, destek ve direnç bölgelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada X R P'nin özellikle elli bir seksen dört seviyelerini aşamamış olduğunu görüyoruz. Buradan bir çekilme yaşadı. Tabii Bitcoin'deki düşüşle birlikte burada bir hareket gördük. Ardından elli sent seviyesini bir türlü X R P'nin aşamamış olduğunu görüyoruz. Sonrasında yine bir çekilme geldi. Ardından bir toparlamaya başlasa da tekrardan elli sent seviyesinin üzerine çıkamadı ve bu aralıkta sıkışıp kaldı. Ortalama kırk sekiz sent ile elli sent arasında şu anda X R P'nin fiyatı git gel yaşıyor. E, kırk sekiz sent şu anda önemli bir destek noktası. Buraların aşağısında kırk altı dört yüzler ve buraların da aşağısında artık kırk dört ve kırk üç sent seviyeleri önemli destek noktaları olabilir. Yukarı bölgede elli sent seviyesi önemli direnç bölgesi. Buraların üzerinde elli bir seksen dört seviyeleri, buraların da üzerinde sıfır elli dört elli bir seviyeleri yine önemli direnç bölgeleri olabilir diye düşünüyorum. Şimdi haberlerimize geçecek olursak ilk olarak cointürk nokta com'un haberi arkadaşlar. Bugün Ripple ve S E C arasında uzlaşma konferansı günü, X R P fiyatı ne durumda denmiş.
Ripple ve A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu arasındaki yıllardır devam eden hukuk mücadelesi bugün New York'taki bir mahkemede yapılacak son duruşma öncesi konferansa odaklanıyor. X R P sıfır elli dolarlık dirençle mücadele ederken bu konferans tarafların resmi duruşma aşamasına geçmeden önce çözüm seçeneklerini değerlendirebilecekleri bir platform olacak. Yasal takvimde belirlenen tarih ve saat konferansın planlandığını ve devam edeceğini gösteriyor. Son duruşma öncesi konferans X R P fiyatını etkileyebilir. S E C ve Ripple arasındaki dava süreci iki bin yirmiden bu yana X R P fiyatlarını belirleyen önemli bir faktör haline geldi. Son gelişme ise New York, New York Mahkemesi'nin belirlediği yasal takvime göre bugün Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlaması beklenen son ön duruşma konferansı olacak. Bazı X R P sahipleri iki taraf arasında bir anlaşma umut ederken A B D düzenleyicisinin X R P'nin menkul kıymet olmadığına dair yargıç Analisa Torres'in kararına itiraz etmesi durumunda böyle bir anlaşmanın olasılığının düşük olduğunu düşünüyorlar. Bu gelişmenin yatırımcılar tarafındaki yansıması elbette X R P fiyatında kendini gösterebilir. Buna göre bir anlaşmanın olması durumunda bu gelişme X R P fiyatına olumlu yansıyabilir. Çünkü anlaşmanın olması artık X R P üzerindeki baskının sona ermesi anlamına gelecek. Tabi burada Ripple'ın elindeki X R P baskısını da göz ardı etmemek gerekiyor. X R P fiyatının yaz aylarında olumlu haberlerle bir anda sıfır nokta doksan altı dolara kadar yükseldiğini hatırlatım de-, hatırlatalım demişler ve bugün sonuçlanacak olumlu bir gelişmede benzer bir hareket söz konusu olabilir deniyor. Hukuki ve cezai takvim. Yargıç Analisa Torres on üç Temmuz'da kripto para birimi X R P'nin borsalardaki ikincil piyasa satışlarının menkul kıymet olmadığına karar verdi. Ripple için önemli bir kazanç olarak kabul edilen bu programatik satış kararının S E C tarafından temyiz edilmesi bekleniyor. Ee, X R P savunucusu ve kripto etkileyicisi Ashley Prosper yakın zamanda attığı bir tweette taraflar arasında bir anlaşmanın muhtemel olduğunu belirtti. Burada da kendisinin tweetini görüyoruz. Son duruşma öncesi konferansın davada bir uzlaşmaya yol açabileceğini veya yol açmayacağını belirtmek önemli. Bu konferans Ripple ve S E C arasındaki dava sürecinde kritik bir adım olabilir ve X R P piyasaları üzerinde önemli etkilere sahip olabilir. Bakalım akşam saatlerinde yapılacak olan uzlaşma konferansında nasıl bir sonuç çıkacak. Şimdi taraflar burada eğer uzlaşmaya giderse dava aslında çok daha kısa bir şekilde sonuçlanabilir. Fakat burada eğer uzlaşma olmazsa, e, biraz daha Analisa Torres'in yani yargıcın el-, eline bakacağız. Yargıç burada ne yönde karar verecek, bunu zaman bize gösterecek.
Uzlaşma olabilmesi için ne gerekiyor? İki tarafın da ortak paydada buluşabilmesi gerekiyor. Ripple tarafının e, S E C tarafına, işte S E C tarafının Ripple isteklerine e, saygı duyup onaylaması gerekebilir. Burada S E C tarafı belli bir miktarda para cezası isteyebilir diye düşünüyorum. iki milyar dolar seviyelerinde bir paradan bahsediliyordu ama biraz fazla bir meblağ ve Ripple tarafı bunu karşılayabilir mi, karşılayamaz mı veya kabul eder mi? Bu soru işareti. Belki orada biraz daha indirime gidilirse Ripple tarafı da davayı çok fazla uzatmak istemez ve bir şekilde artık bu X R P'nin önündeki e, hukuki engeli de kaldırmak isteyebilir ki biliyorsunuz Ripple tarafı artık yeni bir stabil coin çıkarma projesi içerisinde. Bunun için de bu kadar yasal belirsizliğin içerisinde bu girişime bence çok odaklanmazlar. Bu nedenle bir an önce bu mahkemenin tamamlanıp yeni projeler üzerinde odaklanmak isteyebilirler diye düşünüyorum. Bu nedenle e, belki biraz hani e, S E C tarafı indirime giderse, bu iki milyar dolar gibi bir meblağ varsa eğer, orada biraz daha indirime giderse makul seviyelerde bir uzlaşma olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. İki tarafın e, ne yönde yorumlar yaptığını, ne yönde çalışmalar yaptığını, ne yönde konuştuklarını çok fazla bilmiyoruz. E, sadece bizlerle paylaşılan kısmını biliyoruz biliyorsunuz. Haberlerde gördüğümüz kadarıyla. E, bu nedenle yine akşam saatlerinde hep birlikte tanık olacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bu akşam saatlerinde Türkiye saatiyle özellikle yirmi bir sıfır sıfırda başlaması bekleniyor. E, son ön duruşma öncesinde bir konferans bu şekilde gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Ee, onun dışında şu an için Ripple tarafında söyleyebileceklerimiz bunlar. Piyasa biraz daha Bitcoin odaklı devam ediyor. Ee, Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte Bitcoin'e biraz çekilme görmüş olsak da ben akşam saatlerinde eğer Ripple lehine veya işte az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bir uzlaşma gibi bir durum söz konusu olursa X R P tarafına bir hareketlilik bekliyorum. Tabii ki burada ne olur ne biter akşam saatlerinde yine hep birlikte göreceğiz. Sadece bunların birer tahmin olduğunu tekrardan belirtelim. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.